Ya Maşa ve Koca Ayı'yla başlıyor. Hadi bul bul bul. Hadi bul. Ya nasıl bulacaksın, inanamıyorum. Bence bulamayacağım. Aa Batu, şurada da bir kız çocuğu var. Gel. Arkadaşlar Batu boyunu ölçüyor. Böyle bir arkadaş buldu. Arkadaşım burnuna bastırıyorum. İ, i, i. Batu kaç santim? yüz on santim. Kocaman olmuş. Bravo Batu. Koş bakalım. Aa inanamıyorum, ben gördüm.
Şimdi ben ben biliyorum.
Batu. Batu ben gördüm.
Ben ilk görmüştüm.
Ah koca ayı.
Ben ilk görmüştüm.
Maşa. Maşa'ya bak Batucuğum.
Ben ilk görmüştüm bunları.
İlk mi gör? Ya koca ayı da çok tatlı değil mi? Maş... Bere baksın. Ah düştü. Hoppalak yaptı, dizleri acıdı. Batu. Evet acıdı acıdı. Batu çok güzeller. Sen aynı koca ayı gibi yapıyorsan şurada canım kardeşim var.
Arkadaşlar bakın.
O ne? Bir öpsene canım şu Maşa'yı ya Batu. Yayamaz Maşa.
Gelemez.
Çok yaramaz değil mi? Batu çok tatlı ama.
Bak dondurmaymış bana.
Batu şuradaki canım kardeşime koş hemen. Aa seni ayıcık kardeş seni. Batu. Neydi bunlar? Bak bak bunu diyorum Batucuğum. Sen bunların hepsinin adını bil.
Bunun kafası yok.
Evet. Ay Batu bunların şarkısı vardı. Babanın yanına.
Anne!
Heh.
Bak.
Ay çok tatlısınız.
Anne bak.
Park. Evet ilk önce buraya gelmelisin.
Anne yok.
Bunun adını söyle bana ve parkı kazan. Bunun adı neydi?
Ben, bunu, ben bunları adını unuttum.
Unuttun mu? Hadi o zaman devam edelim eğlencemize. Batu, şurada bir at arabası görüyorum sanki. Sen? Koş binsene ona. Batucuğum. Ay ne kadar güzel bu. Ya ben de binmek istiyorum ama. Aa. Aa, çok güzel değil mi Batu?
Güzel.
O dışarıya bak bakayım nasıl? Önden görebiliyor muyum? Aa, Batu seni görebiliyorum. El salla bana. Pamuk Prenses de buradaymış arkadaşlar. Ama Pamuk... Aa, bu camdan bakar mısın Batucuğum?
Ne?
Batucuğum bu camdan bak. Gel gel göremiyorum. Gel cama gel. Aa, bana bir bak.
Burada da merdiven.
Batucuğum.
Burada da merdiven var. Nasıl ineceğim?
Oradan inemezsin. Yok artık. Kocaman baksana Batu. Bir el sallar mısın bana Batucuğum?
Ben şu parka geçeceğim.
Arkadaşlar. Evet biz oraya gidiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Orada da şimdi video çekeceğiz.
Orada da mı video çekeceğiz?
Hı?
Evet atlara bakın arkadaşlar. Ben de atlara bineyim.
Videoya devam ede de gidelim.
Ede'ye de gidelim bence de.
Hadi abone Hayır, ben
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olun.